Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı ve lezzetli bir tarif, kurvasan şeklinde katmer poğaça tarifini paylaşmak istiyorum. Katmerimizin hamuru için yoğurma kabına 1 su bardağı süt, 3 tatlı kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı yoğurt ve 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip karıştıralım. İlk etapta 2 su bardağı un ekledim. Üzerine bir paket kabartma tozu ekleyip unumuzu azar azar ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Ben toplamda 3 su bardağı artı 1 dolu yemek kaşığı un kullandım. Hamuru çok iyi yoğurmamız gerekli. Gördüğünüz gibi yumuşak kıvamlı bir hamur olmalı. Hamur toparlandıktan sonra tezgahın üzerine alıp videoda gördüğünüz gibi iyice yoğurmamız gerekli. Daha sonra 3 eşit parçaya bölüp bezeleyelim. Yumakları un serpilmiş tabağın içerisine alalım. Üzerini buzdolabı poşetiyle örterek 15-20 dakika kadar dinlenmeye bırakalım. Daha sonra un serperek videoda gördüğünüz gibi incecik olacak şekilde oklavayla açalım.
Gördüğünüz gibi açtıktan sonra yufkayı temiz bir örtünün üzerine aldım. Diğer iki yumağı da aynı şekilde açalım. Ben hepsini bir anda açmak istedim. Sizler isterseniz bir bir açarak da yapabilirsiniz. Ve üçüncü yufkayı açtıktan sonra yufkanın tam orta kısmına bir çorba kasesi yerleştirelim. Videoda gördüğünüz gibi kasenin kenarından başlayarak yufkayı önce dörde bölelim. Daha sonra böldüğümüz her bir parçayı tekrardan ikiye bölelim. Ve kaseyi üzerinden alalım. Ben 100 gram tereyağı ve margarini karışık olarak erittim. Ve yağ ılındıktan sonra hamurun üzerine bol miktarda sürelim. Bir kasenin içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar şekeri alalım. Üzerlerine biraz şeker serpiştirelim. Daha sonra videoda gördüğünüz gibi hamuru katlayalım. Katladığımız hamuru bir kenara alalım. İkinci yufkayı tezgahın üzerine serelim. Ve yine orta kısmına aynı şekilde çorba kasesini yerleştirelim. Aynı şekilde önce dörde, daha sonra her bir parçayı tekrardan ikiye bölelim.
Üzerine birkaç kaşık yağ gezdirerek her tarafına gelecek şekilde fırçayla yayalım. Daha sonra tekrardan üzerine şeker serpiştirelim. Ve önceden katlayıp hazırladığımız yağlı hamuru orta kısmına yerleştirelim. Videoda gördüğünüz gibi yine aynı şekilde hamurumuzu katlayalım. Katladığımız hamuru yine bir kenara alalım. Üçüncü ve son olan yufkamızı yine tezgahın üzerine serip, kesip yağlayıp şekerledikten sonra önceden katladığımız hamuru üzerine yerleştirelim ve yine aynı şekilde katlayalım. Daha sonra hafifçe un serpilmiş tabağa alalım hamuru. Üzerine buzdolabı poşeti örterek 10-15 dakika kadar derin dondurucuya kaldıralım. Soğuyan hamurumuzu tezgaha biraz un serperek videoda gördüğünüz gibi açalım. Gerektikçe un serperek yaklaşık 1 santim kalınlığında olacak şekilde açalım.
Daha sonra videoda gördüğünüz gibi ruletle üçgen parçalar halinde keselim. Ben 16 parçaya böldüm. Videoda gördüğünüz gibi rulo şeklinde saralım. Çok sıkı olmayacak şekilde saralım. Daha sonra katmerlerimizi yağlı kağıt serilmiş tepsiye hafif aralıklı olacak şekilde yerleştirelim. Üzerlerine yumurta sarısı sürüp dilerseniz benim gibi biraz da şeker serpiştirebilirsiniz veya sade olarak da pişirebilirsiniz. 170 derecelik ısınmış fırında yaklaşık 30-40 dakika kadar üzeri kızarana dek pişmeye bırakalım. Benim fırınımda 35 dakikada pişti. Gördüğünüz gibi gayet güzel kızardı. Farklı bir lezzet oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.